Diyorum. Aynı şekilde arkadaşlar videolar güzeldir, etkilidir. Bakınız çok etkindir. Sosyal medyayı etkin kullanırsanız ki bundan sonra oraya doğru gidiyor dünya. Sosyal medyayı kim etkili ve etkin kullanırsa, dijital dünyayı kim etkili etkin kullanırsa arkadaşlar onların önü açık. Artık herkes buraya doğru kayıyor ve kaymak zorunda. beş sene sonra bambaşka bir dünya olacak.
Hocam,
Evet Muhammed Bey.
e, hocam ben şimdi bugüne kadar hiç e, sosyal medyada var olmayan biriyim.
Evet.
Ne işte Facebook'ta ne Instagram'da, Twitter'da. E, ama hedef olarak kendimi bu e, mecrayı hedef olarak seçmişim. E, sosyal medyada var olmak istiyorum.
Platform.
Bu platformda var olmak istiyorum.
Evet.
E, yani bu bu üç dört gün bu sosyal medyayı anlatacaksınız. En böyle e, sıfırdan başlayarak anlatacaksınız değil mi? Çünkü ben sıfırım yani şu anda.
<laughs> Şimdi Muhammed Bey, YouTube'da orada burada çok rahat bulacağınız meseleleri ben burada anlatmayacağım.
Evet.
Onlarla vakit geçirmeyeceğim. Bakınız oralarda bulamayacağınız şeyleri bile anlatırken yarım saatimi alıyor. Ben oralarda bulamayacağınız şeyleri anlatacağım.
Evet.
Bulabileceklerinizi de oradan çok rahat YouTube'a bir yazacaksınız. Onlarca anlatılan öyle detaylı şeyler var. O detaylara girmeyeceğim. Oralardan onları nasıl yapacağınızı açacağım hocam nasıl yap. Ben size oralarda bulamayacağınız stratejik, pratik, or, yani doğrudan işinize attığınızda beş taşı, bir taş attığınızda beş kuşu, on kuşu yere düşeceğiniz şeyler anlatacağım. Öyle şeylere girersem ben burada otuz gün, otuz beş gün gerek, yani her yerde bulacağınız, bedavaya bulacağınız şeyleri burada anlatmamın anlamı yok yani. Yine onlara da giriyorum zaman zaman ama
Yani bunu evet, bunu söylememin sebebi şey hocam aslında hani ben bunu e, bu durumda olduğumu bilin de yani böyle de biri var. Yani e, anlatırken de olabildiğince e, şey yaparak anlatabilirseniz.
yok. Zaten arkadaşlar dikkatinizi çekiyorsa ben hiçbiriniz sosyal medyayı bilmiyormuşsunuz gibi davranarak anlatıyorum. Yani dikkatinizi çekiyordur genelde ama ben size burada bir sosyal medya hesabı nasıl açılır değil, bir sosyal medya hesabı nasıl etkin ve etkili kullanılabilir anlatıyorum.
Evet.
Pratik olarak hayatınızda anında öğrendiklerinizi uygulayıp yapma. Ha senin hiçbir sosyal medya hesabın yok. Zorla zaten efendim Facebook açtım, bu gruba dahil oldum. Şimdi yeniden Instagram açacaksın şey.
Evet, aynen öyle oldu.
Oralarda şunu yapacaksın. Çok rahat bir şekilde arkadaşlar. YouTube'da bunlar adım adım nasıl açılır? Ya kendi kendisine de bunlar anlatıyor. Hem YouTube, e, Facebook hem de Instagram, onların da anlatım sayfaları var. Nasıl yapılacak falan. Ama bunu çok rahat hap gibi anlatan YouTube'da falan bir sürü video var. Bir tanesini iki tanesini dinleyeceksiniz, açacak. Ben sadece o açtığınız ve açacağınız şeyde neyi nasıl etkin ve etkili kullanacaksınız, doğrudan çıkır çıkır paraya çevireceksiniz. Bunları anlatacağım arkadaşlar. Okey.
Bana her yerde bulacağınız şeyleri öyle istemeyin benden.
Tamam hocam.
Ee,
Bulamayacağınız şeyleri anlatıyorum ben.
<laughs> Tamam hocam.
Ben aslında biraz bu konuda anlattıklarınızla bir şeyler e, yani çizmeye başladım. Hani eşim sıfırdan açmak istiyor ya sayfayı. Hani o açı, kurulum aşaması, e, sayfayı kurmak, isim bulmak vesaire.
Açabilir.
Hani onlarda sıkıntı yok da ben şu dediğiniz çok dikkatimi çekti. Her gün gönderi yapmanız e, ve önceden e, video çekimi biriktirmeniz. otuz kırk tane gerekirse video birikimi. Hani e, her gün aktif olabilmek için gerçekten bu çok önemli. Benim de bir el işi sayfam vardı bir iki üç yıl öncesine kadar. İğne oyası falan, kolyeler, e, yazmalar falan yapıyordum. E, çok az bir takipçim vardı ama gerçekten o sayfayı yani e, izlediğimde, o işi yapan kişilerin sayfasını izlediğimde gün içerisinde belki üç dört kez e, gönderi yapıyorlar.
Evet.
O şekilde aktif olabiliyorlar. Ben diyordum ya bu insanlar nasıl yetişiyor?
Evet.
Yani her gün bu kadar farklı farklı oyaları, iğne oyalarını, kolyeleri her gün nasıl bu sayfaya her gün koyabiliyorlar? Ben bir kolyeyi iki günde, üç günde zor yapıyorum diyordum. E, şu an fark ettim ki belki de o videoları çok önceden çekip e, o şekilde koymuşlar. E, hani eşim için de o şekilde ayarlama yapacağız diye umut ediyorum inşallah.
Kesinlikle. Kesinlikle arkadaşlar. Zaten onun bir planını, programını yapacaksınız. Zaten öyle şey var ki bir gün oturuyorsunuz, bütün gönderilerinizi hazırlıyorsunuz ve programını da programı da var bunun. Instagram'da, YouTube'da falan giriyorsunuz. O sizin günü gününe atıyor zaten.
Anlattığınız konuda dediniz ki e, algoritmalar değişti.
Evet.
Artık beğeniye göre e, sen ne kadar çok etkileşimde bulunursan ona göre e, senin içeriğini ön plana çıkarıyor. Şimdi mesela bu Instagram'da e, beğeni etkinlikleri oluyor. Etkinliğe giriyorsun, bir gönderini paylaşıyorsun. O gönderine işte orada bir grup oluyor. O gruptaki herkes beğeniyor. E, ve senin ortalama iki yüz üç yüz beğeniye ulaşıyor senin içeriğin. E, bu e, işe yarar mı yoksa algoritma onu da çözüyor mu?
Vallahi şu anda gördüğümüz kadarıyla algoritma bunu çözmedi. Ama buna tedbir alacağını tahmin ediyorum. Neden? Önceden takipçi şeyleri vardı. Halen var. Bana halen gönderiyorlar. İşte takipçi sayısını arttırmak için etkinliğimize katılın diye.
Hala.
Arkadaşlar takipçi sayınızı arttırmaya etkinliklerine katılmayın. Takipçi için para isteyen kimseye para vermeyin. Takipçinin size hiçbir faydası yok. Organik olmayan takipçinin size ne etkileşmeyen takipçinin size hiçbir faydası yok. Kesinlikle kesinlikle kimseye para vermeyin. Etkinliğe katılmayın. Ama etkinlikler şu anda e, beğeni etkinlikleri, yorum etkinlikleri, kaydetme etkinlikleri efendim halen geçerli. Çünkü diyor ki şu anda etkileşim. Bir dakika içerisinde elliden fazla beğeni yaparsanız, bilmem şey yaparsanız bunlarda sıkıntı çıkıyor. Yani bekleyerek işte ne diyorlar?
Hı hı.
otuzun üstünde yapma, yirminin üzerinde yapma diyerek bu tedbiri alarak yapıyorlar. Onu daha da küçültür mü? Bir insanın peş peşe işte bir saatte en fazla yani ona yirmiye düşürür mü? Bir insan Yani yapar mı? Yapar. Çünkü ona da bir daha tedbir alabilir diye düşünüyorum. Adam şunu istiyor. Kardeşim hileyle benim tarlamda istediğiniz gibi e, at oynatamazsınız. Bu çiftlik benim. Burada illa para kazanacaksanız bana para <laughs> vereceksiniz diyor adam. Millet de tabii değişik şeylerle delmeye çalışıyor. O etkinliklere katılabilirsiniz. Faydası var mı? Şu anda var. Ama e, dikkatli olun. Dediği gibi bloklanacak. Sayfanızın birkaç defa kapatılmasına sebep olmayın. E, bir şekilde bunları algoritma kaydediyordur. İleride bir anda komple kapatabilir sayfanızı. Arkadaşlar profilinize diyorum ki ben kendi sayfanıza bakarken şöyle bakın. Bu sayfa benim sayfam değil. Bu sayfa bilmediğim, tanımadığım birisinin sayfası. Gönderime bakıyorum. Ben bu gönderiyi başkasının bir gönderisi. Beğenir miyim, beğenmez miyim? Arkadaşlar birçok insan sizin gibi diyor ki bana, hocam benim işte beğeni yok, şu yok, bu yok, bunu nasıl arttıracağım falan filan. Ben de bunu söylüyorum ona. Diyorum ki sayfana başkasının sayfasıymış gibi bak, gönderilerine bak ve o gönderiyi beğenirim. Oo müthiş, bunu ben hemen beğenmeliyim. Buna yorum yapmalıyım. Bunu kaydetmeliyim dediğin kaç tane gönderim var? Bir anda ağzını kapatıyor. Onun için takipçi sayısını arttırmaktan ziyade odaklanmamız gereken şey etkileşimi arttırmak. Onun için de kaliteli, güzel içerikler üretmek. Bunun da bir sınırı var. Ne kadar hani e, bunlarla ilgili de çok konuşacağız, anlatacağım ileride. Yani nasıl daha etkili içerikler üretebilir falan filan bilmem ne. Zaten yani mesela Cafer Bey'in gönderilerinde güzellik var. Neden? Doğrudan doğal bir şekilde olduğu her bir şeyi çekiyor ve kameramanı filan da gayet kaliteli, güzel yani. Çok az kalitesiz çekim gördüm. Yani neredeyse sayfasının tamamını hemen hemen inceledim. Yani tamamını derken kalıcı hikayeleri hemen hemen çoğuna baktım. Diğerlerine de hızlı bir şekilde baktım. Ama gördüğümde yani çok gayet güzeldi. Yani kamerası falan filan, çekimi bilmem nesi çok azdı. Daha profesyonel çekilebilecek. Gerçekten sanki birçoğunu bayağı profesyonel bir kameraman çekiyormuş gibi çekmişler yani. Kutluyorum. Çok insan da böyle değil. Böyle olmayınca da adam kalkıyor diyor ki benim diyor neden diyor içeriklerim millet beğenmiyor. Ya kameran kötü, şeyin kötü, çekimlerin kötü, anlattıkların kötü. Kötü kötü. Evet.
Etkin kullanmak, işte orada ürün paylaşmak, bir şeyler pazarlamak, e, hakikaten ciddi gayret, ciddi zaman harcamak e, gerekiyor. Yani ben onu şuna benzetiyorum. Sosyal medyadaki bizim sayfamız e, bir açtığımız bir dükkan, bir mağaza gibi düşünmek lazım.
Kesinlikle.
Yani oradaki bizim paylaşımlarımız, içeriklerimiz de mağazanın bir vitrini. Şimdi dolayısıyla Instagram tabii bizim bu içeriklerimizi, sayfamızı, paylaşımımızı öne çıkarıyor, çıkarmıyor. Birçok geziniyorlar. Bir kısmı bizim mağazamızın önünden geçiyor, görüp geçiyor. Bir kısmı beğeniyorsa içeriye giriyor, şöyle bir bakıyor, ürünlere bakıyor. Belki bir şey sormuyor. Aynen bunun gibi.
Evet.
Veya bir kısmı içeriye giriyor, fiyat soruyor.
Aynen.
Almıyor, geçiyor. Bir kısmı da bilgi alıyor bizden.
Evet.
Şimdi dolayısıyla aynen bir mağazaya, bir dükkana benzetmek gerekiyor. O yüzden yani e, bazen özellikle az önce bahsettiniz, e, biz iyi bir cep telefonu aldık. Çok yüksek e, çözünürlüklü, onunla çekiyoruz. Yani yoksa profesyonel bir makine değil. Yani bu konuda bizim eşimin gayretleri çok fazla. O e, yapıyor birçok çekimleri, paylaşımları. Çoğunda onun gayretleri var ama bazen baktığımız zaman e, yaklaşık beş saat, altı saat, yedi saat belki günlük biz buna zaman ayırıyoruz.
Çok güzel işte yedi sekiz saat dükkanımda çalışıyorum diyorsun yani.
Çünkü hakikaten kesinlikle dükkanın, dükkanımızın başındayız. Yani bir video çekimi kolay değil. O içeriklerin altına e, bilgi paylaşmak, e, ciddi bazen araştırma e, gerekiyor. Ha bir de bunları şimdi bazıları yorum yapıyor.
Tabii ki.
Yorumlar geliyor güzel. Hemen cevap vermek gerekiyor onların o yorumlarına. Soru soruyorlar. Cevap vermeyince hemen böyle soru işareti tık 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 geliyor. Niye cevap vermiyorsunuz diye.
Tabii ki.
Ya soruyorlar, e, takip etmek lazım, satış yapacağız. Yani o yüzden başından ayrılmamak gerekiyor. Ciddi takip gerekiyor yani. Yani hakikaten
Kesinlikle. Onun faydasını görüyorsunuz zaten. Ben de yani izlediğiniz şeylerinize baktım böyle.
kesinlikle görüyoruz. Yani bir faydasını gördük ciddi takipte e, takip ederek.
Bir şekilde iyi emek verdiğiniz belli.
Aynen öyle. Ama o yüzden e, arkadaşlar yani e, hakikaten e, bu işe girdikleri zaman ciddi takip etmeleri gerekiyor. Ben e, özellikle onlara bu işi tavsiye ediyorum. Bu faydalarını görürler yani. Ama yalnız olacak bir iş değil. Ben eşim özellikle e, bunların çoğunu o yapıyor.
Kesin.
Ben diğer işleri takip ediyorum. O şekilde gidiyor. Ha şimdi belki birisine bu görevi verseniz bilgi veremeyecek. Sonuçta hele hele bizim ürünler özel ürünler. Bana işte ballar diyor, işte içine şeker katıyor musunuz, şunu yapıyor musunuz, bunu yapıyor musunuz, nasıl bal, nereden aldınız? Onu bilen birisi olarak ben cevap vermem lazım. Veyahut da ürünleriniz nasıl?
Kesinlikle.
E ben cevap vermem lazım. Onu bazen sosyal medya yöneticisi herhangi birisine o görev verseniz belki bir şeyler paylaşır ama çok faydası olacağını zannetmiyorum. Bilemiyorum ne dersiniz yani o konuda.
Yok, kesinlikle haklısınız. E, yetişebildiğiniz
O yüzden işinin başında, dükkanının başında e, bence bu işi bilen kendisi olması lazım diye düşünüyorum.
kesinlikle. Yani çevirebildiğiniz müddetçe, kendiniz yapabildiğiniz müddetçe en güzel siz yaparsınız. Ancak bir gün yetişemezseniz o zaman bir sosyal medya içerikçisi olur. O da gerçekten iyi, donanımlı birisini bulmanız gerekiyor. Üçe beşine bakmayıp kaliteli birisine ve e, sıkı bir şekilde de onu beslemeniz gerekiyor. Yoksa siz o bilgilerle, o şeylerle beslemezseniz dediğiniz gibi aynı doğru içerikleri üretemeyebilir. Yani içerik üretebilir ama yazılarda şunlarda da doğru şeyler yapamayabilir ve sizin kontrolünüzden geçmesi gerekiyor yine. Ama eşinizin yapması çok güzel. Sonuç itibariyle işin içerisinde zaten biliyor. Ee, o bir sizin için ciddi avantaj. Ve şu çok hoşuma gitti. Böyle bakmak çok önemli. Sosyal medya arkadaşlar boş vakit geçirilen bir yer değil. Şuna bakacaksınız. Sosyal medyada ben kaç saat geçiriyorum? Arkadaşlar üç saat geçiriyorum. Eğer üç saatte işimle ilgili sosyal medyada dolaşıyorsam, Orada etkileşimi arttırmak için, etkileşim arttırmak, yarın öbür gün anlatacağım. Siz etkileşimi arttırmak için herkes beni beğensin diye beklemekle olmaz. Bazen gideceksiniz, siz de birilerini beğeneceksiniz ki onların dikkatini çekecek. Onlar dönecek, sizinkini beğenecek yani. Ama berisinde en başta siz gerçekten insanları dikkatini çekecek içerik üreteceksiniz. Ki zaten sizin herkesin dikkatini çekmek zorunda değilsiniz. İlgi, alaka duyan insanların bu kadar. Onları toparlayacaksınız. Onları sayfanıza gelmelerini sağlamaya çalışacaksınız. Sadece sizden alışveriş yapın. Ürününüze, hizmetinize ilgi duyacak insanlara ulaşın yeter. Ve gerçekten orayı Cafer Bey'in dediği gibi yani dükkanınız olarak göreceksiniz. İş yerim benim burası diyeceksiniz. Yani dükkana sabahleyin bismillah gidip dükkan kapısını açtım, oturdum, müşteri bekliyorum. Ondan çok daha önemli. Neden? Yani o dükkana insanların girme ihtimali düşük. Bir kere girip çıkan insanın bir daha gelme ihtimali düşük. Ama sosyal medyanıza bir kere gelmiş insanın tekrar tekrar gelme ihtimali çok yüksek. Neden? Ya zaten etkileşen bir insana tekrar tekrar gösteriyor. Siz de her defa onun karşısına güzel güzel mesajlarla, güzel güzel ürünlerle, güzel güzel efendim e, hizmetlerle çıkarsanız o da tekrar tekrar dönüp gelecek sizin dükkanınıza yani. Evet. Sosyal medyayı ne kadar etkin, etkili ve güzel kullanırsanız o kadar kazançlı olursunuz arkadaşlar. Dünya buraya doğru gidiyor. Başka arkadaşlar anlatacak, bir şey söyleyecek, soracak birisi var mı?
Bir şey soracağım ben.
Buyurun Ezgi Hanım.
Ee, şöyle ki hocam, e, şimdi benim ilk, yani öncelikle sosyal medya gerçekten benim için bir, nasıl diyeyim, canavar gibi bir şey. Ben, ben hep korkuyorum, hep temkinli yaklaşıyorum. Yani hiç kendimden bir şey, yani kendi profilimi falan çok böyle paylaşmak istemiyorum, çekiniyorum. Arada işte güvenilir olsun diye oğlumu falan şey yapıyorum. Hani hikayelerde falan hep böyle işte çay, çorba <laughs> öyle şeyler hani e, Instagram'da ve Face'te öyle paylaşıyorum. Yani nasıl güvenilir olduğunu, hani mesela siz dediniz ya çok beğenisi e, şey yüz kişi olsun, hani çok olmasın ama o yüz kişi normal müşteriniz hani bağlansın sizinle direkt olsun dediniz ama çok beğenisi olan kişi yani güvenilir olmaz mı? Mesela ben de takipçi etkinliklerine katıldım falan. Benim ilk başlarda yüz iki yüz vardı. Şu an sekiz yüze kadar yükseldi. Hani çok verimli mi? Evet değil. Hani yüzde yirmi diyebilirim. Daha sonra onlar çıkıyorlar. Zaten çıkanlar belli.
Kesinlikle.
Ee, ama en azından mesela ben bile birisinin profiline girdiğim zaman ilk önce kaç, acaba kaç kişi takip ediyor? Hani güvenilir mi değil mi? Bir küçücük bir kıyafet bile alsam direkt hani oraya bakıyorum yani. Takipçisi ne kadar?
Yanlış yere bakıyorsun. Doğru yer bakman gereken yer içerikleri, kendi profili artı satışlarının altındaki yorumlar.
Profili şeyi. Evet.
Hı hı.
Ürünlerin altındaki yorumlar bakmamız gereken.
Tamam. Yani diyorsunuz ki onlar zaten alınabilen şey olduğu için güvenilir olduğunu kanıtlamıyor.
Sayıya bakmayın. Şuna, bundan sonra şuna bakacaksınız. Ben de bakıyorum takipçi sayısına. Takipçi sayısı kaç? iki yüz bin. Doğrudan gidiyorum. E, beğenilerine bakıyorum, gösterimlerine bakıyorum. Ben gösteriminden bakıyorum ki iki yüz bin insanın gösterimi en az ne olmalı? yirmi bin olmalı değil mi? yirmi bin değilse çok boştur yani. Bir bakıyorum ki beş yüz altı yüz bin. Arkadaşlar iki yüz bin insan boş. Gösterimi bin olan bir insanın yani on bin belki bin olabilir. O bile düşük de on bin belki bin olabilir. Öyle oranlayacaksınız. Yani insanların şeyini bundan sonra nereye bakacaksınız? Gösterimine, beğenisine. Evet, herkese her şeyi beğendiremeyebilirsiniz ama gösterimine ve beğenisine beraber baktığınızda diyeceksiniz ki bunun takipçilerinin çok büyük bir kısmı fason. Satın alınabiliyor. Alıyor insan, veriyorsun bir parayı. Takır tıkır size bir sürü şey veriyor. Veya etkinliğe katılıyorsunuz. Etkinlikten gelen insanların sizinle alakası yok ki. Birçoğu her gün birileri çıkıyor. beş tane, on tane, yirmi tane, elli tane, yüz tane çıkıyor. Etkinlikten sonra o bir gün geçiyor. Girenlerin yüzde otuzu çıkmış. Ondan sonra da geri kalan yüzde otuzu da zaten bir, bir süre sonra çıkıyor. Gerine kalıyor kalana. Kalanlar da fason, sizinle alakası yok. Biraz önceki e, beğeni etkinlikleri çok tavsiye etmemekle beraber sizin etkileşiminizi arttırdığından dolayı daha fazla insana göstereceğinden dolayı Instagram oralardan belki yeni bir size faydalı müşteri gelebilir diye katılınabilir diyorum. Ama daha doğrusu ne? Daha doğrusu sizin etkin ve etkili içerik üretmeniz. En doğrusu bu.
Tamam.
Organik bir şekilde büyümeye çalışmanız.
Tamam.
Öteki yasak değil ama e, yapılabilir. Otomatik olarak bunu yapıyor. Ama sen sosyal medyayı dükkan olarak göreceksin. Milyonlarca insan orada ve ne dedik arkadaşlar? Milyonlarca insan geziniyor oralarda. Yani aranıyor. O aranan insanlardan seninle ilgili, ürününle ilgili insanlara ulaşmak derdimiz. Bunun için doğru içerikler, doğru hedefleme ve doğru bir şekilde insanlara ulaştıkça da onlara satışlarınızı gerçekleştireceğiz. Üç gün bunu anlatacağım size. Nasıl yapacaksın adım adım. Evet, başka arkadaşlar. Ya sosyal medyadan işin doğrusu
Hocam, e, sosyal medyada bir de, pardon araya girdim.
işin doğrusu e, geçen seneye kadar biz de sosyal medyayı yani zaman öldürülen bir yer olarak görüyorduk. Ama ne oldu? Pandemiyle beraber bir anda sosyal medyayı ve Zoom'u keşfettik. Evet, Cafer Bey.
Hocam sosyal medyada e, şunu da gördüm. Hakikaten e, güven önemli. Güven vermek, güven kazanmak e, zor iş. Yani o da belki çok ciddi paylaşımlar e, istiyor.
Şimdi bazen e, şöyle dönütler geliyor müşterilerimizden. Diyor ki sizi iki yıldan beri takip ediyorum.
Ya.
Bir yıldan beri takip ediyorum. Ha işte bana bir güven geldi sizin paylaşımlarınız. Sizden şu ürünleri alacağım diyor. İki yıldan sonra karar vermiş bizden ürün almaya. Ancak güven gelmiş.
Tabii ki.
Yani bu tip çok bize dönütler geliyor. Yani o yüzden e, oradaki paylaşımlar, oradaki yazılar veya oradaki samimiyet hakikaten çok e, ciddi önemli yani.
Kesinlikle.
E, belki o sizin az önce bahsettiğiniz e, şeye bakıyor, takipçi sayısına, beğenilere, yorumlara.
Kesinlikle.
E şimdi orada küçük böyle bir şey görüyorsa e, zaten bakıyor, ha bu diyor sahte diyor. Takipçilerim bir şey oluyor, fake diyor yani mesela.
Kesinlikle.
Yorum, yorum satın alıyorlar, takipçi satın alıyorlar, hepsi var. Bunu iyi araştıran birisi belki üç beş ay öncesine bakıyor, çok az, bir anda fırlamış yukarıya. Ha diyor, burada bir sıkıntı var.
Evet.
Yani o tip şeyler de var.
Tabii kesinlikle. Zaten insanlar çok çeşitli. Biraz önce anlattım arkadaşlar. Birileri altı defa, bakın en hızlı ikna olanlar altı kez de ikna oluyorlarmış. otuz üç kere de. Ne diyor bak, bir sene değil belki iki senedir, üç senedir takip edecek bazı insanlar. Bir anda almayacak. Kimse kimseye kolay kolay güvenmez arkadaşlar. Yani nasıl biz sosyal medyaya güvenmiyoruz? Birçok insan da bizim gibi güvenmiyor. Ama bakacaksınız içeriğine, profiline, yaptığına, ettiğine. Ya bizim de bazen çoluk çocuk işte diyor yani alıyoruz biz de sosyal medyadan, Instagram'dan falan, şuradan buradan bir takım şeyler. Ve ben işte şuna baktınız mı? Baktık baba. Buna baktınız mı? Baktık. Aa baba bu kadar da ne gerek var? Ya bir bakın diyorum, Allah Allah. Yani dilimiz yanacağına biz bakalım, ona da bakalım, buna da bakalım, şuna da bakalım. Şuna baktın ya baba bu kadar da gerek yok. Bu kadar var zaten diyorum ya, olsun, ondan sonra şuna da bakın. Yani mutlaka eleyeceksiniz. Millet de sizi eliyor arkadaşlar. Kolay değil. Ne dedim biraz önce? Sahtekar dedi, güldüm yani. Halen aklıma gelecek biliyorum. Normal çünkü yani bir sürü sahtekar var. Haklı adam yani.
Var mı diyor mesela, web siteniz var mı?
Tabii ki.
Bakıyor, ha oradan bir güven geliyor. E kapıda ödemeniz var mı diyor mesela.
Tabii.
Güvenmiyor. Ben diyor para önce yatırmam, bana gelsin öyle vereyim. Bunları araştırıyorlar.
Tabii.
Yani her şeye bakıyorlar. Yani e, kapıda ödeme yoksa alışveriş ben yapmıyorum. Prensip icabı diyor.
Tabii.
Dolayısıyla kapıda ödeme de belki şeyi koymak gerekiyor ayrıcalığını.
Kesinlikle.
Onlar da ayrı bir güven şeyi.
Arkadaşlar satış sisteminizi, satış e, politikanızı siz gel, şey yapacaksınız e, mutlaka. Ama dediği gibi bir takım insanlar, Cafer Bey'in dediği gibi yani kredi kartı kullanmıyor ya da kullansa bile internete bunu kullanmıyor. E, mutlaka mutlaka veya ödemeyi önceden yapmıyor. Hani biz neden Trendyol'a e, hepsi burada N on bire güveniyoruz? Adam bir ay kırk beş dakikaya çıkar, kırk beş güne çıkarttılar şu anda. Benim paramı karşı tarafa vermiyor. Ben büyük bir arıza çıkarttığımda kesinlikle almıyorum bu malı, iade ediyorum dediğimde bu kırk beş gün içerisinde para onun elinde olduğundan dolayı önceden yirmi gündü, şu anda kırk beş güne kadar tutuyorlar milletin parasını.
Ve e, oraya güvenerek e, biz alışverişi daha rahat yapıyoruz. Ama Instagram'daki herhangi bir sayfa olunca Cafer Bey'in dediği gibi ben de kapıda ödeme derim yani. Geleyim, ürünümü bakayım, göreyim. Ondan sonra parasını vereyim. Alsın gitsin kargocu götürsün versin parasını.
Bir de bizim gibi satış yapanların, müşterilerin yüzde sekseni bayan. Bayan diyor ki ya ben de internetten diyor şeyden e, anlamam diyor, E F T'den, havaleden. Benim bir cebimde param var, gelsin kapıma ödeyeyim.
Evet.
Şimdi bu boyutu da var.
Evet.
Belki birçok insanlar biliyor ama bilmeyenler de var.
Tabii ki.
Ben diyor anlamam diyor.
Kesinlikle.
Havale yapamam, E F T yapamam diyor.
Kesinlikle. Ya yapabilse bile doğrudur, yanlıştır ama Cafer Bey'in dediği gibi de var. Yani olabilir. Çok normal arkadaşlar.
Yani, yani.
Güven oluşturmak kolay değil. Bu güveni oluştuktan sonra bir kere aldıktan sonra ikinciye daha rahat olur. Siz de ona güveniyorsunuz. Artık rahat gönderiyorsunuz. O da size güveniyor. Artık rahat bir şekilde ne yapıyor? Alıyor arkadaşlar.